Merhaba, ben Astrolog Demet Baltacı. Bugün on altı Temmuz Çarşamba, Merkür günündeyiz. Sabah yedi otuz ikide Ay Koç burcundaki yolculuğuna başlayacak. Bugün ruh halimiz daha dışa dönük, sabırsız, girişken, cesur olabilir. Ay Koç'a geçer geçmez de yine Koç burcunda bulunan Satürn'le, Neptün'le birleşecek. Uranüs ve Plüto'yla da güçlü açılar yapacak. Bunlar biraz daha kolektife ait konular, toplumsal kavramlarla ilgili olabilir ve e, bireysel olarak da bizi etkileyebilir. Geleceğe ait konularımız, iş, görev ve sorumluluklarımıza sabah erken saatlerden itibaren odaklanabiliriz. Bunlar mesleki konular olabilir ya da sosyal hayatımızdaki ilişkilerimizle ilgili konular olabilir. Özellikle öncü burçlar Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklar başta olmak üzere Kova ve Aslan burçları sabah ve öğle saatlerinde hareketli olabilirler ve çok sayıda konuyla ilgilenebilirler. Öğleden sonraki saatlerde biraz daha yumuşak, rahat enerjiler var. Akşam saatlerinde ise Ay, Yengeç burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Duygularımız güçlenebilir ancak e, bunları kontrol etmekte zorlanabiliriz. Abartılı beklentiler ve tepkiler de söz konusu olabilir. Örneğin iştahımız da çok artabilir. Biraz ailevi ilişkilerde de daha fazla beklenti içerisinde olabiliriz. Yengeçler, e, koçlar özellikle bu etkiyi daha güçlü alabilir.